Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün BK okuyarak başlayacağız. Şöyle göstereyim. Abi bir kez geç ya artık. Yani M9'da kaldın, okey. Şimşek çağırma. Abi M6'dasın artık. Yeter yeter. Başka var mı? Bunları okuyamıyoruz zaten. Hop. Yok. Petimiz de ölmüş. Kötü oldu. Şimdi bugün bir event takvimi var. Onu göstereceğim. Bakalım hangi eventler var. İşinize yarar mı yaramaz mı? Sadece Barbaros'u göstermeyeceğim. Başka serverları da göstereceğim. Yani izleyenler sadece Barbaros'ta oynamak zorunda değil. Şimdi burası forum. Bu linki açıklamalara veya yorumlara bir yere bırakırım. Mayıs'a bakıyoruz abi. Bugün kaçı? 9'u inelim. Bugün münzevi var fakat siz bunu gördüğünüz için geç olabilir. Onun da kötü ruh ve araştırmacının özütü var. Bu arada Türkiye, Marmara, Ege, Bangjanova, Van sunucularına bakıyoruz. Abi kötü ruh, araştırma, bu ikisi mükemmel Van için. Bu da Van için orta. Burası güzel ama burası leş. Bunun ne bilmiyorum. Süper taş mükemmel bir şey. Eğer Van'da artı 90 çarınız varsa, sadece Van'da değil açıkçası. Yeni gelişen bir çarınız varsa bunu kesinlikle değerlendirin. Ege ve Bangjanova ruh parşömeni varmış ayın 3'ünde. 14'ünde envanter genişletme var. Gayet güzel. Kırmızı abanoz sandık benim çok bir işime yaramadığı için boş gözüyle bakıyorum. 15'ini kaçırmayın. Kesinlikle kaçırmayın. Aynı şekilde 16'sı da güzel. İdare eder. Boş. Güzel. İdare. 21'inde balıkçılık var arkadaşlar. Ona göre bu deniz kızı sandıkları, balık, bu karbon olta için yapılan şeyleri şimdiden bekletin. Ya fiyatları artacak son bir iki gün kala veya alın şimdiden ucuza, balıkçılık için hazırlayın kendinizi. 26'sında ay ışığı var. 29'dan tekrar balıkçılık var. Süper taş çok zor var. Gayet güzel. Mayıs ayı gayet verimli geçiyor bu arada. Yani bakıldığı üzere bu serverlar için. Oynayan arkadaşlara başarılar diliyorum. Barbaros için galiba boş geçecek ama diğer sunucular için gayet güzel. Bir de Barbaros ve Ox eventine bakıp gelelim hemen. Arkadaşlar gördüğünüz üzere Ox eventi Mayıs takvimine bakıyoruz ama bir dakika, ödüllerde ne varmış? Mücevher kutusu ne çıkıyor çok bir bilgim yok. Ama burada Nisan yazıyor. Bu galiba Mayıs. Yani öyle düşünüyorum. Yani Mayıs ayına dediğine göre burada bir hata almış olabilir. Anadolu'da 9'da başlıyor. Barbaros da 10'da, saat 10'da varmış. Ben girmeyebilirim. Unuturum büyük ihtimal. Yani çok bir önemi yok bence Ox'un. Kazanma ihtimaliniz de oldukça düşük zaten. Sorular da biraz absürt yerlerden geliyor. Yani kaç yıldır bu oyunu oynuyorum, bilmediğim sorular olabiliyor ki. Bir de genelde rakamsal sorular olduğu için orada bir bocalıyoruz.
Bir de çiçekler var. Bilmeyen arkadaşlar olabilir. Yani yeni başlayanlar. İşe yarıyor mu? Yani ben çok kullanmadım ama kullanan arkadaşlar var. Özellikle Van'da vesaire vesaire gayet işinize yarayabilir. Bahar geldi falan filan. Başlangıcı 6 zaten başlamış. Ve yarın bitiyor. Ben bu videoyu bugün veya yarın atarım. Bitişine yakın. Gene de anlatayım. Kasım patı, inci çiçeği, nergis, zambak, ayçiçeği gibi şeyler var. Bunlara basıyorsunuz abi bu çiçeklere. Yakma ihtimali de var. Yani her bastığınız %100 geçerli diye bir şey yok. 12 saat boyunca da arttırıyor. Geçerse güzel. Ben genelde bastığımda yandığı için pek bir şey diyemiyorum. Yani buna da katılmak isteyen arkadaş olsa komamız zaten buraya koymuş. Madem derece kasıyoruz abi. Derece en güzel bence metinde kasılıyor. Hem bir şeyler düşüyor hem yolumuza bakıyoruz malum. Bu aralar para lazım. Hem de abi yani tek başına slot kesmek çok fazla zevkli değil. Ben metin kesmek daha zevk verici olduğunu düşünüyorum. Yani bilmiyorum, Metin 2 oynuyoruz. Yani slot her yerde kesiliyor da bunun bu metin kısmı buna özel bir şey olduğunu düşünüyorum. Başka oyunlarda var mı bilmiyorum da. Yani geçmişte ne oynadım? Black Desert oynadım. Hem mobil hem online'ını. Fakat online bilgisayar kaldırmadığı için mobilde bayağı bir geliştim. Sonra bıraktım. İşte GameForce'un tüm oyunlarını oynamışımdır 3 aşağı 5 yukarı. Aynı şekilde biraz Knight, Silk Road tarzı şeyler de oynayıp bıraktım ama dediğim tarihler bayağı eski tarihler. Bilmiyorum ya, gerek grafik gerek şu olarak ben Metin 2 daha zevkli geldi. Neyse, Metin'in canı biraz azalsın. Şuralara falan gelsin. Ne düşüne beraber bakarız. Bu arada eldiven var mı başından beri? Var, tamamdır. Ya ben kaydı almayı unuttum. Hız taşı düştü. Şunu da markete satar veya pete yediririz. Hadi gidelim. Hatırlar mısınız? Bir ara şey vardı. Ben o zamanlar ortaokula falan gidiyordum. 7'ye falan gidiyordum. 7-8'e. Bir dakika. Şuradan bir çık oğlum ya. Beni bir sal. Hah. Edi'yle herkes hatırlıyor da. Abi Edi'yle her zaman ya birinin akrabası. İşte benim amcam, benim dayım, benim kuzen, benim şey. Veya Edi'yle oydu, anladım. Büyük abiler Edi'yleydi. Yani hep herkes ve Edile'nin bir yerden akrabası, kardeşi, abisi, amcasıydı. Yani bir benim değildi <laughs> ama herkesin öyleydi. Ondan sonra bu Edile'nin ismi Engin abi olduğu çıktı, çocuğu olduğu vesaire vesaire, işte kendini tanıttı ya YouTube'da falan filan. Sonra işte Türkiye açtı. Orada anlaşıldı abi, hiç kimsenin, yani en azından ben Alanyalıyım. Alanya'dan Edile'nin <laughs> akrabası olmadığı. Bir de şeyler vardı. O zamanlar hatırlamıyorum hangi sorular vardı ya. Bayağı vardı bu Tramola vesaire vesaire. Ben Yakamoz'da oynuyordum ilk. Yakamoz'da ve Grifon'da oynuyordum.
İlk Grifon'daydım. Ondan sonra benim kuzenim diye sevdim. Çok samimi bir arkadaşım. Yakamoz'a geçti. Hadi biz de Yakamoz'a geçelim falan. Acayip iyi muhabbetler. Acayip sarıyordu mesela. At görevini elimiz ayağımız titreyerek yani kaç kişi? 8 kişi falan toplayıp yapmaya çalışıyorduk. Ondan sonra ne bileyim bu bedenseldim o zamanlar. Zihinseller vardı 61 level. Onlar kalktı, o da kesebilir ki onlara bakıyordu bedenseller falan. Şimdi onlar kalktı. Yani bilmiyorum, çocukluğu böyle geçen bir insan şu anda Metin2 oynayıp da zevk alması bir tık daha şey geliyor ya. O zevklerin anasını oynuyormuşsun gibi bir hissiyat veriyor. En azından ben öyle oynuyorum. Onun şey var, demirci 3 kere alnını silerken artı bas geçer vesaire vesaire. O zamanlar tabi bu kadar çok PvP server yoktu. Varsa da hep şeydi. Çince falan isimleri. Yani artık onlara bakarak oynuyordum. Çok oynayan kişi sayısı da vardı da yani TR daha çoktu. Ya o insan o zamanları özlüyor ya. Yani en azından o şeyleri. Daha güzel muhabbetler vardı. Şeyler vardı. Neydi o? Merve miydi? Ayşe miydi? Bu işte it dolunayını ver aşkım geleceğim deyip çalanlar, item kopyalayacağım diyenler mi dersin? Depo arkası kesinlikle böyle düşük level çarlarının VS attığı, kesinlikle yüksek level değil ama zaten yüksek level değil 99'da o zamanlarda da yani 55 level böyle 2K item dizenler, 2K HP'ler falan, canlar havada uçuşan. Benim o zamanlar şamanım vardı. Nicky Palmira'ydı. True adam belki bilen olur. Yumrukla falan adam kesiyordum. Zaten şaman savunmasında yarı insan da bilen sayısı o kadar azdı ki. Yani bilenler lütufla bakılıyordu. Kara büyüler acayip öndeydi. Yani şansları yok. İnsanlar elinde artı 9 kanlı kılıç falan görünce kafayı yiyorlardı. O zamanlar Grifon'da şey vardı. Bir tane Lance diye adam vardı. Ninja'ydı. Adam mükemmeldi. Hep ona özeniyorduk ya. Şimdi düşündüğümde gerçekten Metin2 oynayanlar daha bir saygılı şey. Daha bir olgun. Sonuçta o zamanlar çocuksun ve hep etrafında çocuklar ve yüksek level abiler genelde büyük. Yani 12 yaşında bir çocuğun 80 level çarı yoktu ve sürgün falan da yoktu. Hep kızılda kasılıyordu. Acayip eğlenceliydi. Ben hep şamandım. Yani hala şamanım. İnsan özlüyor ya o dönemleri. Üçüncü kat yoktu, barones yoktu. Kraliçe örümceği kesmek için 40 takla atıyorduk ya. 40 takla yani. Ve bir kişi falan kesmiyorduk. 3-4 kişi toplanıp kesiyorduk. O zamanlar No KS Kan VS vardı.
Kaybeden gidiyor. Şimdi öyle değil ki abi. Şimdi hemen bekle loncamı çağıracağım. Abilerimi çağıracağım. Ablalarımı çağıracağım. Garip ya. Bayağı değişti yani. İlk başta 105 olacağı zaman herkes kafayı yedi. Ondan sonra 105 olunca mantıklı dediler. Yani İnsanoğlu değişime ayak uydurmak istemiyor. Ama değişim gerekiyor ya Metin 2 için. Yani diğer oyunlar da gelişiyor. O zamanlar şey hilesi de vardı. Atı ayakta biniyorlardı. Bu hile, bir sürü hile vardı da bazı, yani genel olarak hep şeydi. 7x vardı. Çekme vardı. Ne vardı? KDP'yi dolunay gibi kullanıyordun. O koşu hızı, teleportu, metin bulmayı falan ayarlıyordun. Öyle kasılıyordun. Genelde kız çağı açıp şaman açıyorlardı. Ondan sonra çakallar okçu açıyordu. Ben bir kere yapmıştım Tramola'da. Abi kırmızı bayrağım ninja kız çar açtım. Kızım falan diye şov yapıyorum. Bir tane MSN açtım öyle, kendini kanıtlamak gerekmiyordu yani. Ufak çocuksun. Bir tane MSN'in varsa şimdiki gibi Discord işte Instagram aç bakalım bir hemen cart yok ki. Açıyordum bir MSN işte ne bileyim ismi Ayşe Fatma neyse. Kendimi daha fazla ifşalamayacağım. <laughs> Adını vermeyeceğim. Hemen oradan bir tane zihinsel savaşçı buluyorduk. İtemleri güçlü. Zihinsel veya bedensel çok aramıyordum. Genelde zihinsel alım daha iyi kasıyordu çünkü. Ona kendimizi kastırdık. İşte tamam canım ben gidiyorum falan. Yani okula işte ortaokuldayken sabaha kadar gizli gizli oynayıp ses çıkarmadan okul 2-3 saat uykuyla gittiğimi biliyorum ya. 2-3 saat. Hiç koymuyordu bile. Şimdi olsa 2 saat uykuyla dursam aman ya deyip yatıp uyuyorum. Herhalde ben de yaşlandım ya. Biz ölecek miyiz ha burada, ne olacak? Bu mevzu ne? Şunları bir aradan çıkartalım. O zamanlar bir de Zamazon vardı mesela, okçu. Fingerling mi ne vardı? Anu mu vardı? Anu 2021. O bir büyülü silah vardı, onu hatırlıyorum. Zaten Eternal loncası efsane bir kadroydu. Hala oynayanlar var ama çok fazla yok. Maja vardı. Maja abimiz. Genelde onunla forumdan konuşalım ama forum hesabım ban yediği için zaten kanıtlayamam şu anda. O yüzden çok da bir önemi yok. Güzel zamanlardı ya. Şimdi metin falan kesince aklıma o geldi. Sizinle de paylaşayım dedim. Eğer böyle güzel anınız varsa yorumlarda yazın. Ben de yazayım en azından. Veya böyle bir konsept yapalım. Zevkli olur yani eski anıları olan. Bir şu abi şunun tanesi ruh taşının tanesi 600 emlik Grifon'da. Ben öyle hatırlıyorum yani.
Direkt 600 M ya. Düşün. Sonra bir şey diyorlardı o zamanlar. Yok abi GM geldi bir server'ın ismini hatırlamıyorum. Videoyu zaten doğaçlama çektiğim için öyle ezbere bakmadım yani. Neydi? GM işte para hilesi vermiş, para bugu vermiş vesaire vesaire. O yüzden o server aşırı pahalı, o serverda oynanmaz diyorlardı ama server'ın ismini hatırlamıyorum. 20'lerde falan, 20. sıralardaydı server. Ne oluyor burada? Kim lan bu? 97 level. Biyolog görevi veya normal görev falan mı yapıyor? Allah Allah. Neyse bir şehre gidelim o zaman. Bir kötü okuyalım. Bir de büyülü yumurta kalmış. Ona bakalım. 12 dakikası kalmış. Ben güzel bir şey çıkarsa en azından bunu göstereyim geçeyim ya. İlla bunun için açmaya gerek var mı yani? Genelde attığı şeyler 100k, 200k, max BM bir şeyler atıyor. Bir tane büyülü şey nesne efsunda çıktı zaten. Onu da biliyorsunuz, beraber gösterdik. Bir köye gidelim şöyle yavaştan. Şimdi üniversiteye gidiyorum abi. Okul da bitmedi ama o zamanları insan özlüyor ya. Bayağı özlüyor yani. Şunu şurada okuyayım, köye de gitmeyelim. Hatta ben derece kasmaya devam edeyim. Ha gayret oğlum. Evet. Abi beni bir bırak ya. Beni gerçekten bir geçelim, bir git artık ya. 3P yapalım ya. Bir de şey vardı bak, şimdi aklıma geldi. O zamanlar madalyonlar acayip pahalıydı. Öyle şey değildi yani. İnsanlar kimdi? Turkish Power başlattı galiba bunu. 55 lira zihinsel modasını. Ondan sonra herkes 55 lira zihinsel açıp bu Maymun Lord'un orada madalyon kasıyordu. O zamana kadar öyle madalyon kasıldığını, işte çok para ettiğini vesaire vesaire herkes bilmediği için adam deli divane, güçlü bedeni, ruh vuruşu ve şiddetlisi Peyvi abimizi adam deli divane düşürüyordu. Mesela o Turkish Power'a ne oldu hiçbir fikrim yok. Ama yani o deli gibi yan kastı ya. Öyle böyle değil yani. Binerli binerli madalyon kasıyordu ve işte YouTube'a değil de Xfire vardı o zamanlar. İnsanlar SS'lerini vesaire vesaire Xfire'a atıyordu. Oradan izliyorduk ya. Acayip güzeldi. Bu videonun sonu böyle olsun. Konuşmalı, sohbetli, muhabbetli. Zaten herkes içerik atıyor Metin 2'ye. Ben maksat yemek yerken, chill chill takılırken, sakin modda takılan adamların için attım videoyu. Yani maksat videosuz kalmayın. Sonuçta 20 de olsa, 30 da olsa, 50 de olsa bir izlenen sayımız var. Bu arada Metin arıyorum bir yandan da. Galiba bize Metin bir lag girdi bak. Hayırdır inşallah. Aha. Abi ben şaşmaz ya. Bu metni de keselim. Ondan sonra <laughs> videoyu kapatalım. Kapatma konuşmasını tam yaparken araya girdi. Neyse bize nasipmiş.
Bu arada videolar da demişken 50-60 izleniyor. 100 izlenen var. Gayet güzel. Yani istediğiniz bir içerik olursa yazın dedim zaten. Her videoda bunu belirtiyorum. O yüzden çok önemli değil. İzlenme süresi az. Niye çıkıyorlar onu da anlamadım. Yani herhalde mesela item tanıtımı yaptım. Onu ilk başta yapmayıp diğer yayıncılar gibi en sonunda yapsam, çakallık yapsam adam oraya kadar arasa da bir iki dakika daha mı izlenseydim diye düşünüyorum. Gerek yok böyle çakallıklara. Bir tane ETP düştü. Bugün çok verimsiz oldu ya. Ne bu leylak meylak. Neyse toplayalım da leylağı atarım, bilinmeyen artılı kalır. İnsanlar bunları falan kasıyordu ya. Bunlar da güzel para ediyordu zamanında. Ne düştü görmüyorum ki abi. Beceri kitabı düştü. Bu düştü. Şunu da al. Hadi bunu da al. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bu öylesine bir videoydu. Maksat sohbet muhabbet olsun. Keyfimiz yerine gelsin. Derdi dermanı işte olanın canı sıkılan gelsin 10 dakikasını bizimle harcasın. En azından kafası dağılsın. Kendinize çok iyi bakın.